Arkadaşlar tekrar merhaba. PlayStation dört almak istiyorsunuz ve araştırıyorsunuz. Hangi kasayı alsam acaba, hangisi sağlıklıdır, problem çıkarmaz diye. Veya hangisi daha iyidir, daha iyi görüntü verir diye. Ben size kısa bir açıklama yapayım öncelikle. Şimdi yeni almaya karar verdiniz. Zaten yeni almak istediğiniz zaman ya normal Slim alacaksınız veya Pro alacaksınız. İkisinden birini tercih edeceksiniz. İkinci el almak istiyorsanız, ikinci ellerde şöyle göstereyim. Bunlar ikinci çıkan tiptir. Normal F E T kasa diye geçer. Ve, e, ilk çıkanlarda bu tarafı parlaktır. Yani mika cam şeklindedir. Bu tarafı yine mat siyahtır. Arkadaşlar onlardan önermiyorum size. Çünkü onlarda çeşitli sıkıntılar çıkabiliyor. İşlemci problemleri çıkabiliyor. E, bunlar ikinci çıkanlardır. Ve ikisi de mat olarak, iki tarafta mattır. İkinci seri olduğu anlamına gelir. Bunlardan önerebilirim. Tabi Slim bulabiliyorsanız yine aynı fiyatlara, alacağınız fiyatlara Slim'i daha çok öneririm. Çünkü genel ağırlıklı bu cihazlar bir önceki cihazların sorunu giderilmiş olarak çıkarılan cihazlardır. Yani bazı şeylerini değiştirip tekrar piyasaya sürüyorlar. Aslında çalışma prensibi, çalışma mantığı aynı. Fakat o sorunları giderdikleri için yeni kasa çıkarıyorlar. Hem de şeklini düzeltiyorlar cihazın. Daha ergonomik hale getiriyorlar, daha güzel hale getiriyorlar. Ee, diğer yeni sıfır alacaksanız o, o opsiyonda ise eğer televizyonunuz dört K destekliyorsa, dört K'lı bir televizyona sahipseniz tabii ki dört K Pro alın. Biraz pahalıdır ama değer. Fakat dört K oyun var mı diyeceksiniz. dört K oyun pek yok. Yani genelde iki K veriyor oyunlar. Çünkü oyun firmaları dört K oyun yapmakta bayağı zorlanıyorlar. Dolayısıyla şu anda şimdilik iki K veriyor. Belki PlayStation beş çıktığı zaman o zaman belki dört K, belki sekiz K, e, görüntüler olabilecek. Ama şimdilik, e, dört K iyidir. Yani iki K alsanız bile dört K iyidir. Zaten televizyonunuz dört K değilse, Full H D ise Pro almanıza hiç gerek yok. Çünkü o zaman yine normal Slim'le aynı görüntüyü verecek size. Boşu boşuna Pro almış olacaksınız. Tabii Pro alayım, daha sonrasında televizyonu değiştiririm, dört K alayım derseniz o sizin bileceğiniz iş. Ee, bunlarla ilgili verebileceğim bilgiler bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.